Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, parti olarak otuz bir Mart seçimlerinde Denizli'de belediye başkanlığını kazandıkları Beyağaç'ta vatandaşlarla bir araya geldi. Belediye Başkanı Sezai Pütün ve Beyağaçlılara teşekkür ziyareti gerçekleştiren Erbakan, bin dokuz yüz doksan yılında kurulan Beyağaç Belediyesi'ni Meral Akşener'den sonra ziyaret eden ikinci genel başkan oldu.
Doktor Fatih Erbakan geldi. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
İlçe meydanında vatandaşlara hitap eden Erbakan, Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ederek Yeniden Refah Partisi'ne geçen Hüseyin Kadıoğlu'nun rozetini taktı.
Tabii ki tüm Beyağaçlılara, hepinize, hanımıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla her birinize hem bugünkü bu muazzam karşılamadan dolayı hem de aynı zamanda otuz bir Mart seçimlerinde Yeniden Refah Partimize, kıymetli başkanımıza vermiş olduğunuz destekten dolayı en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Allah sizlerden razı olsun diyor.
Beyağaç ilçesine gerçekleştirdiği ziyaret için Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Erbakan'a teşekkür eden Belediye Başkanı Sezai Pütün, Genel Başkanımızı ilçemizde ağırlıyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Sizlerin de destekleriyle bugüne kadar ilçemizde önemli projelere imza attık. Bundan sonraki süreçte de desteklerinizi bekliyoruz dedi.
Genel Başkanımızın yani gelmesi bize güç verir. Yani arkamızda olduğunu belirtmesi en azından e, bizim halkımıza, halkımız gözünde de olsun, e, il gözünde de olsun bize daha e, güçlü kılar diye düşünüyorum yani. Ve e, kendisini de buradan sizin aracınızı teşekkür ederim buraya Beyağaç'a kadar geldiği için. Tabii e, daha önceleri de bir, e, bir siyasi partinin genel başkanı gelmişti. Bu da ikinci genel başkan oluyor artık. İnşallah ayaklarını sağlık diyelim. Kendilerine teşekkür ederiz sizin aracılığınızla.
Kendisine gösterilen samimiyetten dolayı Beyağaçlılara teşekkür eden Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Erbakan ise tüm Beyağaçlılara bugünkü bu muazzam karşılamadan dolayı aynı zamanda otuz bir Mart seçimlerinde Yeniden Refah Partimize ve kıymetli başkanımıza vermiş olduğunuz destekten dolayı en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Allah sizlerden razı olsun. Bu vesileyle değerli belediye başkanımızı bir kez daha tebrik ediyorum dedi.
Bu vesileyle değerli belediye başkanımızı bir kez daha tebrik ediyorum. Bir kez daha hayırlı olsun diyorum. Cenab-ı Allah en hayırlı hizmetleri nasip eylesin. Yüz aklığı versin, muvaffakiyetler versin. Cenab-ı Allah yar ve yardımcısı olsun. Kendisinin çok efsane hizmetleri inşallah bu görev süresinde gerçekleştireceğine inanıyoruz. İnşallah Beyağaçlılara layık oldukları hizmeti getirecek ve Beyağaç'ı Da layık olduğu yere taşıyacaktır Allah'ın izniyle.
Halk buluşmasının ardından Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ı makamında ağırlayan Belediye Başkanı Sezai Pütün, kendisine Beyağaç ilçesiyle belediyenin biten ve de devam eden projeleri hakkında bilgiler verdi.